Evet, şimdi bu transferin detaylarını sormadan önce Tanganga neden olmadı bir onun detaylarını soralım Serhan Türk'e.
Tanganga'nın maliyeti çok yüksek olduğundan dolayı ve ödeme şartlarında Galatasaray anlaşamadığından dolayı Tanganga transferi olmadı. Tabii ki diğer tarafta Galatasaray'ın bir listesi vardı, Fatih Terim'in listesi vardı. Bu listenin en başında olan Nelsson'la anlaşıldı. Nelsson'la şöyle bir anlaşma oldu. Hatta bugüne kadar görüşmelerin hepsini başkan yürüttü. Başkan Burak Elmas yürüttü. Ve bugün en son görüşmeyi yaptı ve işi bitirdi. Bu saatten sonra Nelsson'un gelip imza atmasını bekliyoruz. Sözleşme şartları şu şekilde. Fiyat tabii ki 7 milyon euro bandında ama tam olarak o fiyatı bilemeyebiliyoruz. Ama 5 yıllık bir anlaşma yapıldı ve 5 yıla yayıldı takside.
Taksit.
Taksitlerle 5 yıla yayıldı.
Artık bu formül artık hep böyle olacak.
Ya artık bu formül tutuyor. Bir de yani futbolcu gelecek vaat ediyor ve böyle daha böyle alabileceğin yerlerden olduğu için bu taksitleri sayısını yükseltebiliyorsun. Ben Galatasaray'a hayırlı olsun diyorum çünkü 1.85 boyunda olan fiziksel olarak güçlü bir stoper örneği sağlıyor. Bir defans oyuncusundan çok top ayağındayken rahat oynayan bir modern bir stoper örneği gösteriyor. Ortalaması da %61 seviyelerinde pas istatistiği, isabetli pas grafiği %61'de. Ama Danimarka Ligi olduğu için bunu çok fazla hani istatistikleri görmemek lazım. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Direkt pas verdiği zaman direkt forvetle golle buluşturabilecek, forvete atabilecek özelliği de var. Bu açıdan bence Luyindama'nın vermiş olduğu güvensizliği Nelsson'la kapatmış olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Bu saatten sonra Luyindama'ya iyi bir teklif gelirse ki düşük de olursa da Galatasaray bunu değerlendirecekmiş gibi gözüküyor.
Elden çıkaracaktır diyorsun.
Yani zaten ağır bir sakatlık geçiren bir Luyindama daha sonrasında kendini çok fazla toparlayamadı. Ama Nelsson transferi de Galatasaray'a ilaç gelecek şekilde iyi olduğunu düşünüyorum.
Marcao'nun yanına Nelsson. Taner Karaman.
Bilemiyorum, taksitli transfer konusu bu sezon çok gündeme geldi. Ve
Rakibiniz varsa biraz sizi alt sıralara düşürebilir ama onun dışında iyi bir formül.
nasıl olduğunu çok kavrayamıyorum. Yani ben oyuncu satan kulüp cephesinden olaya bakmaya çalışıyorum. Ve 5 milyon euroluk bir rakamın 1 milyon eurosunu 5 yıl sonra almak kavramı zihnime çok oturmuyor.
Neden böyle bir şey kabul etsin diye mi?
O yüzden de kap bildirimini beklemeyi tercih ediyorum. Ve bundan önceki transferlerde de yine benzer bir durum gerçekleşti. Ve oyuncuyu satan cephesinden olaya bakıyorum. Yani nasıl kabul ettirinci kısmı olmadı.
İkna olmadı Taner Karaman transfer için.
Ama şöyle şimdi mesela şu an için konuşulan bedel 7 milyon euro. Muhtemelen onun bir bedeli de 5 milyon eurodur. Senin dediğin gibidir. Taksitle aldığın zaman 7 milyon euro. Mesela Gedson Fernandes transferi.
Ha, faizi ekleniyor üstüne.
Tabii ki ekleniyor yani.
Tamam, okey. O zaman tamam.
Onda, tabii ki onu da planlıyorlar.
Yani 5 değil 7 verelim, 5 yılda verelim.
Tabii ki yani.
Varsa işin rengi değişebilir.
Klasiktir ya, bir taksit yaptırdığınız zaman hemen üstüne bindirirler.
Vadeli.
Yani kredi çektiğinizde de olur bu.
Yani bu transfer hamleleri insanın aklına genç oyuncu olması için yatıyor.
Bununla alakalı hiç şüphem yok. Umarım Türk futboluna adına çok faydalı isimler olur. Ve Galatasaray'ın zaten Luyindama'nın performansıyla ilgili yaşadığı hoşnutsuzluğu Fatih Terim bizzat kendi ifade etti.
Hı hı.
Oyuncu sakatlık sonrası ciddi bir ağırlaşma sorunu yaşıyor ve 6 ay geriden geliyor. Belki de sezon ikinci yarısında Luyindama tekrar formayı alabilir. Oyuncunun bu tarz 22 yaşındaki bir profili muhtemelen scout ekibinin onayıyla birlikte transfer gerçekleşmiştir.
Tabii Fatih Hoca'nın bir de direkt listesindeki transferden bahsediyoruz.
Ama şu bir gerçek, Galatasaray Türkiye standartlarının üstünde bonservis harcaması yapmaya başladı. Konuşulan rakamlar artık tekrardan 7'lere, 8'lere, 9'lara çıkmaya başladı. Ve bu rakamlar beni açıkçası ürkütüyor. Bu ürkütmenin sebebi de finansal anlamda
Ama gidip 35-40 yaşında futbolcu almıyor.
diyor fark etmez.
22 yaşında gelecek vaat eden futbolcu alıyor.
Ben kasadan çıkan paraya bakıyorum.
Mesela yok ama kasadan çıkarken de sonra kazanacağın parayı da eklemen lazım. Ona göre planlama yapıyorlar. Cicaldau transferi biliyorsun. 6.5'a alındı. Sen bu futbolcuyu gelecek vaat eden futbolcu olarak gördüğün zaman satarsan 10 milyona satarsın diye düşün. Ya da işte Nelsson'dan bahsediyoruz. 7 milyon bandı. İyi tutarsa 8-9 milyon satabilirsin ilerleyen dönemlerde.
Şöyle ifadelerimi bitirmeden araya girince ben bir linç ortamı içine girebilirim taraftar açısından.
Yok, yanlış anlaşılabilir diye ben söyledim.
O yüzden ifademi
Hı hı.
Evet.
bitirirsem yanlış anlaşılmayacak şekilde ben zaten cümlemi tamamlarım.
Hı hı.
Bu transferlerin skalası çok arttığı için, böyle 5, 6, 7 milyon eurolara çok çıktığı için ve Avrupa piyasasında artık Fransa yayın krizi içerisinde. İtalya bir nebze olsun toparlıyor ama onlarda da ciddi finansal boşluklar var. Oluşmaya başladı. İngiltere farklı bir dünya zaten. Artık orası futbol liginin çok uç noktalarından bir tanesi. Bu rakamların üstünde oyuncu satmanın değerini bulması, oyuncunun değeri bulması çok zorlaşıyor. Genç profil bile olsa, 22, 23, 24 yaşında oyuncu bile alsanız, daha genç oyuncu bile bulsanız, bu rakamların üstünde oyuncu satma piyasası artık dünyada belli bir seviyelerde çok zorlaştı. Ve başka soru işareti şu, bizim majör yaptığımız transfer satışları büyük ölçüde Şampiyonlar Ligi piyasasında gösterilen performanslarla olmuştur.
Evet.
Örneğin Cenk Tosun gibi bir örnek. Peki bizim Şampiyonlar Ligi piyasasımız artık var mı?
Yok.
Yok. Çünkü Şampiyonlar Ligi gruplarında artık olamayacağız.
Avrupa Ligi piyasamız bile tartışılır.
Evet, o da yavaş yavaş kaybediyor. Zaten önceki gün senin de programına katıldığım telefon bağlantısında ifade etmiştim. Ülke puanı sıralamamızdan dolayı artık Şampiyonlar Ligi gruplarında takımlarımız önümüzdeki 5-6 yıl içerisinde olamayacaklar. Ve bu Devler Ligi platformlarında oyuncular performans gösteremedikleri için Süper Lig performansları kolay kolay bu piyasalarda bu rakamları bulmalarını zorlaştıracak.
Kulüplerimiz transfer yaparken bu 7, 8, 9 milyon euroları harcarken genç profil nasılsa performans veriyorsa satarız bakış açısı olabilir. Ama bu performansı bu oyuncular bizim ligimizde gösterecekler. Çünkü bu takımlar artık Şampiyonlar Ligi gruplarında olamayacaklar. Bunu hesaba katmaları gerekiyor.
Yani oyuncu izleme ekipleri geliyor vesaire, izliyorlar bazı oyuncuları dikkatini çeken ama bu çok kolay bir transfer yöntemi olmuyor çoğu zaman.
Değil tabii ki. Yani o yüzden de herkesin gözünün önünde olan liglerde artık Türkiye'deki takımlar olmayacaklar. Olamayacakları için oyuncu satmanın da zorluğunu hesaba katarak genç profil oyunculara bu rakamlara çıkmak daha mantıklı.
Ya zaten bu oyuncuların mesela Cicaldau ile ben Nelsson'dan bahsediyorum. Bunların piyasası zaten belli baktığın zaman.
Hı hı.
Ya bu futbolcuları 2 milyon aldığın zaman tabii ki gerçekten iyi bir transfer olacak ama bu futbolcular piyasada olduğu zaman ki bu futbolcuları isteyen takımlar vardı. Özellikle Premier Lig'den Nelsson'a ciddi teklifler vardı. Bu tekliflerden dolayı Galatasaray'ın piyasayı ele geçirmesi ve futbolcuyu transfer etmesi bence Galatasaray için menfaat anlamında bir başarı olduğunu düşünüyorum.
Bir başarıdır diyorsun. Peki sana yine Galatasaray'da başka isimler gelecek mi ve kimler gidecek soruları var.
Mesela Gedson herkes soruyor. İstiyorsan oradan ben başlayayım.
Evet.
Gedson'da şöyle bir, ben daha önce de bunu dile getirdim. Yani Galatasaray'ın istediği fiyatlara hala yaklaşamadı ki. Yani mesela Taner'in söylediği gibi 6-7 milyon bandı tabii ki yüksek meblağlar. Ama bunu her futbolcu yapmayabilirsin. Bir iki futbolcu da bunu istisna yapabilirsin. Ama işte Galatasaray için tehlikeli boyutlar 10 milyon ve yukarısı olarak görüyoruz. Ki 6 milyon da yukarıda.
Bak, Gedson dedin, Selman Bey bir tweet atmış, okuyalım. Benfica Şampiyonlar Ligi maçında 5 değişiklik yaptı. Gedson oyuna dahil edilmedi. Bu akşam ilk lig maçında Gedson Moreirense'ye karşı 82.
Hı hı.
dakikada tercih edildi. Oynamayacaksa Galatasaray'a gelir mi?
Evet, aslında oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Yani bunu hem kendisi dile getiriyor hem de artık ayyuka çıkan bir olay haline geldi. Fatih Terim de bu transferi çok istiyor. Ve bu transferi de gerçekten şey yönetiyor. Burak Elmas Başkan yönetiyor. Galatasaray Başkanı Burak Elmas yönetiyor. Ama şu an istenilen fiyatlara gelmedi. Hala benim en son söylediğim şekilde 10 milyon euro isteniyor nakit ya da kiralama formülü 2,5 milyon euro kiralama formülü, 7,5 milyon euro nakit, 7,5'u da seneye bölme. Böyle bir taksit seçeneği var. Galatasaray için istenilen fiyatlara hala geldiğini düşünmüyorum ki bugün aldığım izlenim de o yöndeydi.